Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda sizler için sonbahar ödev föyümüzün kümeler kartezyen çarpım test üçü çözeceğiz. Sayfa on altı ve on yedideyiz. Birinci soruda vitrin kelimesinin harfleri liste yöntemiyle gösterilecektir. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar kümelerde biliyoruz ki her eleman yalnızca bir kere kullanılır. O zaman birinci öncülde i harfinin iki kere kullanılması küme için doğru bir gösterim değil. Bu yüzden bu doğru değil. ikide V, I, T, R, N. Bakın her biri, her bir harf farklı bir şekilde e, tanımlanmış. Burada bu şekilde gösterilmiş. Aynı harf iki kere kullanılmamış. Dolayısıyla e, bu doğru bir gösterim olacak. Üçüncüsünde yine aynı harfleri kullanmış fakat yerlerini değiştirmiş. Kümelerde elemanların yerlerinin değişmesi farklı bir küme oluşturmaz. Dolayısıyla bu da bir küme tanımıdır. Kümeye uygun bir gösterimdir. O halde bu da doğrudur. iki ve üç numaralı öncüller doğru. Cevap bu yüzden D şıkkı olacak. İkinci soruda verilen kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde sesli harfler birlikte bulunur? Arkadaşlar sesli harflerin birlikte bulunmasını istiyorsam A ve E harflerinin kesinlikle bu alt kümenin içerisinde yer alması gerekecek. Bakın bunlarla oynama şansımız yok. Bunlar sabit elemanlar. Bunların yanına gelebilecek olan, olan elemanlar değişebilir. Örneğin ne olabilir? A ve E'nin yanına hiçbir şey yazmazsınız. Sadece A ve E'den oluşan bir alt küme olabilir. A ve E'nin yanına yalnızca B'yi yazarak, yine A ve E'nin yanına yalnızca C'yi yazarak, D'yi yazarak, F'yi yazarak veya A ve E'nin yanına B ve C'yi birlikte yazarak, yani bütün opsiyonları bunun üzerine kurgulayabilirsiniz. Öyleyse bunun bir pratiği olmalı. Tüm elemanları burada yazmamızı istemiş olamaz. İşte bunun pratiği şu sevgili arkadaşlar. O sabit olması ele- gereken elemanları öncelikle yerleştiriyorsunuz. Bunlar kımıldamayan sabit elemanlar. O zaman kımıldayabilecek olan, hareket edebilecek olan, opsiyonel olanlar kimler? B, C, D ve F. Bu dört elemandan kaç değişik alt küme yazabileceğiniz aslında size burada sorulmuş. dört elemandan yazabileceğim alt küme sayısı da iki üzeri dört yani on altı olacak. Cevap bu yüzden D şıkkı. Üçüncü soruda A ve B birer küme olmak üzere A kesişim B boş küme değilmiş. Bunların en azından bir tane ortak elemanları olmak zorundaymış. A kümesi on iki, B kümesi yedi elemanlıysa A bileşim B kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır? Arkadaşlar bileşimin eleman sayısının en çok olması için kesişimin eleman sayısının en az olması gerekir. Bunu unutmayalım. Önemli bir e, ipucu bu. Bileşimin en fazla olması kesişimin en az olmasına bağlı. E şimdi kesişimin boş küme olmaması gerektiğini söylemiş. Öyleyse kesişime en az bir eleman vermek zorundayım.
A kümesi on iki olduğuna göre A fark B'nin on bir, B yedi elemanlı olduğuna göre de B fark A'nın altı elemanı olmalı. Böylece A bileşim B kümesi on bir artı bir artı altı, o da eşittir. Toplamda on sekiz tane elemana sahip olmalı. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Dördüncü soruda A B C kümeleri verilmiş, B fark A kesişim C işleminin sonucunun ne olduğu sorulmuş. Arkadaşlar kümeleri şöyle basitçe bir tanımlayalım. A kümesine dikkat ederseniz doğal sayılardan oluşacak ve bu doğal sayılar iki n artı bir biçiminde x'lerden oluşacak. X'ler iki n artı bir biçiminde ve bu içindeki n sayıları da doğal sayılar. Şimdi n'in yerine en küçük sıfır verebilirim. sıfır verdiğimde x sayısı bir olur. N'e bir yazdığımda üç, n'e iki yazdığımda beş, bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir bu şekilde devam eden tek sayılardan oluşan sonsuz bir küme olacak A kümesi. B kümesi nasıl bir kümeymiş? X'lerden oluşacakmış yine. X sayısı on sekiz sayısının bölenleri ama tabii doğal sayı bölenleri. on sekizin doğal sayı bölenleri bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz olmak üzere toplamda altı tanedir. C kümesinin elemanlarını belirleyelim. Yine x'lerden oluşacak. X'ler üçün katı olan doğal sayılar olmalı. üçün katı olan doğal sayılar sıfır olabilir. üç, altı, dokuz, on iki, on beş bakın bu şekilde sonsuza kadar gidecek yine bu kümenin elemanları. Şimdi bizden istenen B'den A'yı çıkartmamız. Yani B kümesinin içinden A'ya ait olanları at demiş. Şimdi B'den A'ya ait olanları atacaksam B'deki bir A'da var mı? Evet, o zaman bunu at. B'deki iki A'da var mı? Yok. O halde bu kalsın. B'deki üç A'da var. Atıyorum. altı A kümesinde yok. dokuz A kümesinde var. on sekiz A'da yok. Geriye kalanlar iki, altı ve on sekiz. B fark A kümesinden bunu elde ettim. Şimdi bir kesişim işlemi koyup C kümesiyle ortak elemanlarına bakmamızı istiyor. Kesişim demek ortak eleman demek. Yani C kümesinde ve iki, altı, on sekiz kümesinde ortak olan elemanlar sorulmuş. Bakın iki nolu eleman C kümesinde yok. Bu yüzden ikide bir ortaklık gelmeyecek. altı nolu eleman C kümesinde var. O halde ortak. on sekiz nolu eleman yine C kümesinde var. O halde ortak. altı ve on sekiz D şıkkı aradığımız cevap olacak. Beşinci soruda A bir kümedir. Buna göre A bileşim bir iki eşittir bir iki üç beş dokuz eşitliğini sağlayan kaç farklı A kümesi yazılabilir? Bu bir iki kümesini B ile isimlendirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar A ve B kümesinin bileşiminden bir iki üç beş dokuz gelmiş. Bir kere bu bir iki üç beş dokuzun gelmesi için sol taraftaki A ve B kümelerinden en az bir tanesinde bu elemanların yer alması lazım.
Mesela bir ve iki nolu elemanlara baktığınız zaman bunlar B kümesinin içinden gelmiş olabilir. A kümesinde bire iki olsa da olmasa da fark etmeyecek. bir ve iki çünkü B kümesinden kesin olarak sonucun içerisine yazılabilecek elemanlar. Ama üç, beş ve dokuza bakın. B kümesinde üç, beş, dokuz diye bir eleman yok. O zaman bu üç, beş, dokuz kesinlikle A kümesinin içinden gelmek zorunda. Bakın bunun başka bir alternatifi yok. Kesinlikle A kümesinde üç, beş, dokuz olmak zorunda. Şimdi bu kesin sabitlediğimiz elemanlar ama bir ve iki opsiyonel. A kümesinin içerisinde bir olabilir, iki olabilir, bir ve iki birlikte olabilir ya da hiçbiri de olmayabilir. Yani biz bu A kümesini üç, beş, dokuz biçiminde yazabiliriz. üç, beş, dokuz yanına bir koyarak yazabiliriz. üç, beş, dokuz yanına iki koyarak yazabiliriz. Ya da üç, beş, dokuz, bir ve ikiyi aynı anda kullanarak da yazabiliriz. Bakın toplamda dört tane yazabildiğime dikkat edin. Ama tabii ki her defasında böyle bir kümeyi böyle sayarak yapmayacağız. Az önce bir soruda bunu göstermiştim sabitleme metodunda. O, o sağ olması gereken, sabitlenmesi gereken elemanları kesinlikle yazıyorsunuz ve bunlara dokunmuyorsunuz. Opsiyonel olan elemanlar kimlerse onların alt küme sayısını buluyorsunuz. Burada opsiyonel olanlar bir ve iki, yani iki tane eleman. iki tane eleman için kaç tane alt küme yazabilirsiniz? iki üssü iki eşittir dört. Cevap bu yüzden D şıkkı olacak. Altıncı soruda A ve B kümeleri verilmiş. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A fark B kesişim B, bileşim B fark A. Şimdi A fark B kümesine bakalım. Ne demekti bu? A kümesinin içinden B'ye ait olanları at. E, A kümesinin içinde bir var, B kümesinde bir yok. Bu arada dikkat ederseniz B kümesinde iki üç diye bir eleman var. bir üç diye bir eleman var, üç diye bir eleman var. A kümesinde bir, iki, bir iki ve üç diye elemanlar var. Şimdi A'dan B'ye ait olanları atarsam A'da bir var, B'de bir diye eleman olmadığı için onu atamıyorum. A'daki ikiyi yine atamam çünkü B'de iki diye bir eleman yok. Bakın bunu iki üç parantezlisiyle karıştırmayın. iki başka bir şey, iki üç parantezi başka bir şey. Bu burada tek bir eleman olarak tanımlanmış. O yüzden ikiyi atamıyorum. bir iki parantezli bir şekilde B kümesinde var mı? Yok, onu da atamıyorum. üç B kümesinde var, o zaman bunu atabilirim. İşte A fark B dediğimiz şey bir, iki ve bir iki parantezlisi. Şimdi bunun B ile kesişimi, yani B ile ortak olan elemanları var mı? bir burada varken alt tarafta bir yok. iki burada varken A kümesinde varken B'de yok. bir iki A'da varken B'de yok. O zaman bunların hiç ortak elemanları yok. Dolayısıyla burası boş küme. Bileşim B fark A. E şimdi boş küme ile bir kümenin bileşimi bu kümenin kendisidir. B fark A. E o zaman cevabı bulmak için B kümesinin içinden A'ya ait olanları atacağım.
Şimdi iki üç parantezlisi A'da var mı? Yok. O zaman iki üç diye bir eleman B fark A'nın içinde olmak zorunda. Aynı şekilde bir üç parantezlisi A kümesinde yok. O zaman bir üç parantezli bir şekilde de cevapta bulunmalı. üç elemanı A kümesinde olduğu için bunu atıyorum. Dolayısıyla cevapta bu olamayacak. O halde aradığımız B fark A bu olmalı. O da bakın A şıkkında var. Yedinci soruda A, B, C birer küme. Buna göre boyalı bölgeyi ifade eden küme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar boyalı bölgeye dikkat ederseniz bu bölge hangi kümede var, hangi kümede yok diye düşündüğünüzde cevabı kolayca bulursunuz. Mesela bu boyalı bölge B kümesinin içinde kalıyor mu? Evet. C bölgesinin içinde kalıyor mu? Evet. O zaman B ile C'nin ortak kümesinde olmak zorunda, yani kesişiminde olmak zorunda ama A kümesinin içinde yer alamıyor. Dolayısıyla B kesişim C'den A'yı çıkarırsam aradığım kümeyi bulurum. Bu da bakın C şıkkında var. Sekizinci soruda A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre B kartezyen A kümesinin kartezyen düzlemde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A kümesi x'lerden oluşacak. Bunlar öyle sayılar ki iki ile beş arasındaki çift sayılar. O zaman A kümesi iki ve dört nolu elemanlardan oluşacak. B'ye baktığımız zaman yine x'lerden oluşmalı, öyle ki e, x'ler tam sayı ve bir ile üç arasında birin dahil üçü dahil olmadı elemanlar. Bunlar kimler? bir ve iki nolu elemanlar olur. Şimdi B kartezyen A'yı sorduğuna göre ilk verilen daima x ekseninde, ikinci verilen de daima y ekseninde olmalıdır. O zaman x ekseni diye gösterilen B, y ekseni diye gösterilen A olmalı. Şimdi B kümesinin elemanları bir ve iki. O zaman B kümesinde bir ve ikiyi göstermeli yatay eksende, x ekseninde. E, A şıkkı o zaman cevap olamaz. B şıkkı da cevap olamaz. bir ve iki yok. E, C şıkkında bir ve iki var yatay eksende, x ekseninde. E, dikey eksen olan A'da da iki dört olmalı ama C şıkkında sadece dördü göstermiş. O zaman bu da olamaz. E, diğer yandan D şıkkında yatay eksende x ekseninde bir ve iki var. Y ekseninde iki ve dört var. E, bunların kesişimleri gösterilmiş bakın. E, bir, bir ile ikinin kesişimi, e, bir ile dördün kesişimi, iki ile ikinin kesişimi ve iki ile dördün kesişimi gösterilmiş. E, o zaman cevap bu olabilir. E, E şıkkına da bakalım. E şıkkına da baktığınızda yatay eksende bir iki, dikey eksende iki dört var. E, o zaman bu da olabilir mi? Hayır, bu olamaz. Çünkü az önce de söyledik. B çarpı A sırasıyla sormuş. Dolayısıyla biz x ekseninde B'yi, Y ekseninde A'yı göstermek zorundayız. Oysa ki burada x eksenine A'yı, Y eksenine B'yi koymuş. Bu gösterim doğru değil. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu soruda Hamza, Yusuf ve Süha'nın her biri aşağıda gösterilen derece kürsüsünün birer basamağına çıkacaklardır. Bilgiler verilmiş bir takım. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur?
Hamza, Yusuf ve Süha'nın tüm sıralanışlarının kümesi E kümesidir. Şimdi arkadaşlar E kümesini nasıl ifade edebiliriz? Biz bu kişilerin baş harflerini kullanarak e, kümeyi, kümenin elemanlarını belirtelim. Bu dizilişleri yazalım. Hamza, Yusuf, Süha. E şimdi ne sırayla gelmiş olabilirler? Birinci sırada Hamza, ikincide Yusuf, üçüncüde Süha olabilir. Yani birincilik kürsüsünde Hamza varsa H, Y, S şeklinde sıralanabilir. H, S, Y olabilir. Veya S'yi başa alırsak S, Y, H, S, H, Y ya da Y'yi başa alabiliriz. Y, S, H, Y, H, S. Bu şekilde olabilir sıralamalar. Şimdi kaç tane eleman oldu bakın bu kümenin? bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanı oldu E kümesinin. O zaman S E eşittir altı doğru olacak. Birinci öncül doğru. İkincisinde Hamza birincilik kürsüsünde olacak şekilde tüm sıralanışlar A kümesi. Arkadaşlar Hamza'yı en başa koyacağımız garanti ise Hamza'nın yanına Süha, onun da yanına Yusuf gelmiş olabilir. Ya da Hamza'nın hemen yanında Yusuf, sonra Süha gelmiş olabilir. Yani bu küme iki elemanlı. H kesin başta olduğu için H S Y ya da H Y S olabilir. Üçüncü öncülümüzde Süha ikincilik kürsüsünde olacaksa e buna da B kümesi demişiz. E, Süha'yı ikinciliğe koymuşsak başta H, sonda Y olabilir. Ya da yine Süha ikinci iken başta Y, sonda H olabilir. E bunun da başka ihtimali yok. Bu da iki elemanlı bir küme. İkinci öncüle bakalım. A ile B'nin kesişimi bir elemanlıdır demiş. E, A ve B'ye baktığımızda H S Y, H S Y ortaklığını görüyoruz. Başka bir ortak yok. Öyleyse bir elemanlı olması doğru. Üçüncü öncülde A ile B'nin bileşimi E'nin alt kümesidir. Arkadaşlar A ve B'nin bileşim kümesini yazarsak ortak elemanları sadece bir kere yazıyorduk. Ortak olmayanları da mutlaka yazıyorduk. H S Y ortak eleman, bunu yazdık. H Y S var. Diğer yandan Y S H var. E şimdi baktığınızda buradan çıkan elemanlar E kümesinin içinde var mı? Her biri burada bulunuyor mu? H S Y, bakın H S Y şurada var. H Y S, H Y S burada var. Y S H, e, bu da bakın şurada mevcut. Öyleyse A bileşim B'nin tüm elemanları E'nin de elemanı olduğu için A bileşim B E'nin alt kümesidir. Bu da doğru. Öyleyse cevabımız E şıkkı olmalı. onuncu soruda bir gruptaki Almanca ve İngilizce dillerinden en çok birini bilenlerin sayısı otuz iki. Bu gruptaki Almanca ve İngilizce bilenlerin sayısı on. Arkadaşlar V dediğimiz küme kesişim kümesiydi. Şimdi buna göre şıklardan hangisi bulunabileceği sorulmuş. Burası Almanca, burası da İngilizce bilenlerin Venn şeması gösterimi olsun. Bir de bunları kapsayan bir evrensel kümemiz var. A'nın ve İ'nin dışında kalanlar bunların hiçbirini bilmeyenler. Şimdi her ikisini bilen on kişi ise bakın kesişimde şöyle on kişi var.
E diğer yandan en çok birini bilenler. Şimdi ne demek en çok birini bilenler? Bir dil bilenler ya da birden az bilenler. Bir veya sıfır dil bilenler. Bakın bir dil bilenler A ve B ile gösterdiğim yerler. Hiç dil bilmeyenler de C ile göster- gösterdiğimiz yerler. Öyleyse A'nın, B'nin, C'nin toplamı otuz iki. Diğer yandan bunların kesişimi de on sa e ben zaten A'yı, B'yi, C'yi ve bir de bu kesişimdeki onu toplarsam bu evrensel kümenin içerisinde toplam kaç tane kişi olduğunu zaten bulurum. Öyleyse bu işlem bize gruptaki kişi sayısını direkt olarak verir. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. on birinci soruda verilen kümelere göre K kare kesişim K çarpı L kümesinin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar K kare dediğimiz şey kartezyen çarpımda K çarpı K demektir. Bu durumda K çarpı K kesişim K çarpı L'nin bizden eleman sayısı istenmiş. Şimdi baktığınızda her iki parantezin içinde de birer tane K çarpılar ortak. Öyleyse K çarpı parantezini alırsak birinci parantezden K, arada bir kesişim, ikinci parantezde L kalacak. E bunu, bu dağılma özelliğini tersten görerek yapabilirim. Bakın K çarpı K kesişim L. Şimdi benden bunun eleman sayısı istenmiş. E bunun eleman sayısı demek K'nın eleman sayısı çarpı K kesişim L'nin eleman sayısı demek. K'nın eleman sayısının üç olduğunu görüyoruz. Çarpı K ile L'nin kesişimi ortak elemanlar üçler ve x'ler, yani iki tane. E üç ile ikiyi çarparsak da cevap altı olur. Yani D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.